Her gün ölü mü görüyorsun hocam peki? Ölümün tanımını yapabilir misiniz acaba? Kimlere otopsi yapılıyor? Herkese yapılıyor mu otopsi işte? Beyin ölümüyle bitkisel hayatın farkı nedir? Adli tıpçıyı ya da adli tıp psikiyatristini kandırmak mümkün mü? Vücut bütünlüğü bozulmuşsa, parçalanmış bir ceset, bunun kimlik doğrulaması nasıl yapıyorsunuz? Sizde de malpraktis var yani, öyle mi? Hocam cenazeyi aldık morga. Oradan sonraki süreç nasıl işliyor? Nasıl bir yol izliyorsunuz otopsi sırasında? Adem hocam hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Adem hocam biraz kendinden bahset. Ben seni tanıyorum. Sen benim kuzenimsin. Adli tıp uzmanı kendisi.
Burada da memleketçilik.
Tabii.
<laughs> Akraba kayırmacı.
Aynen. Liyakat yerlerde.
Merhaba hocam, ben Adem Tartıcı, uzman doktor, adli tıp uzmanıyım. Bir yıl önce aldım adli tıp uzmanım. Yeni bir uzmanım yani, taze uzman sayılır. 1,5 yıl acil serviste çalıştım. Yaklaşık 2,5 yıl iş yeri hekimliği yaptım. Ve sonrasında 4 yıl adli tıp asistanlığından sonra bir yıldır adli tıp uzmanlığı yapmaktayım.
Adem hocam adli tıp nedir? Kapsamı nedir? Adli tıp doktoru ne iş yapar?
Adli tıp uzmanlığı en geniş tanımıyla bir bilirkişilik hizmeti veren bir uzmanlık dalıdır. Ülkemizdeki kanunlarda, hukuk dışındaki konularda teknik bilirkişi almak için hakimlerin ve savcıların yetkisi bulunmaktadır. Bu kapsamda da adli tıbbi konularda bilirkişi görüşü talep edildiği durumlarda adli tıp uzmanlarından yararlanılmaktadır. Halk tarafından genel olarak morg ve otopsi işlemleri şeklinde bilinse de adli tıp uzmanlığının tanımı çok geniş aslında. Yani tıbbi uygulama hatalarından, ceza ehliyetinin değerlendirilmesinden, vücut dokunulmazlığına karşı işlenen suçlarda oluşan yaralanmanın vücut üzerine etkisinin değerlendirilmesine kadar toksikoloji de bunun içine giriyor. Birçok konularda bilirkişilik hizmeti vermektedir.
Anladım hocam. Adli tıbbın yan dalı var mı peki? Toksikoloji dedim mesela az önce.
Ülkemizde şu anda bir resmi anlamda yan dalı yok. Ancak Adli Tıp Kurumu Başkanlığı bünyesinde her bir ihtisas için farklı bir ihtisas kurulu oluşturulmuş durumda ve buna göre uzmanlar çalışıyor. Fakat temel olarak adli tıp uzmanlığı eğitimi almış bir kişi bunların hepsini yapabilmekte. Ama ülkemizde şu an için adli tıpta bir yan dal bulunmamaktadır. Ama tabii ki tıpta ve diğer birçok uzmanlık alanlarında gelişimi göz önünde bulundurduğumuzda bir yan dal uzmanlığı da aslında oluşturulması düşünülebilir. Ancak halihazırda adli tıpta şu anda bir yan dal bulunmamakta.
Peki hocam neden adli tıp?
<laughs> En temel sebebi ülkemizdeki sağlık sistemi. Ne yazık ki burada bir mesaj da vereyim. Ben 1,5 yıl acilde çalıştım. Sonra acilde mecburi hizmet sürem bittiğinde istifa ettim. Gerçekten ülkemizde sağlık hizmetini vermek çok zor. Doktorlar, hemşireler, yardımcı sağlık personelleri. Bunun en temel sebebi işte sağlıkta şiddet. Sonrasında ekonomik koşullar. Ne yazık ki halkta öyle bir algı oluşturuluyor ki işte doktorlar çok kazanıyor, sağlıkçılar çok kazanıyor, yattığı yerden para kazanıyor. Böyle bir şey yok hocam. Yani neden adli tıp? En temel sebebi benim için sağlıkta şiddet sorunuydu. Bir daha bu ülkede klinik yapmak istemediğim için adli tıp seçtim. Tıpta uzmanlık sınavından sonra psikiyatri istiyordum ama istediğim yerlerin psikiyatrisi gelmediği için adli tıp ikinci tercihimdi. Şimdi sorarsanız pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Bir daha TUS'a girsem hepsini adli tıp yazarım yani. <laughs>
Peki hocam, TUS dedin. Adli tıp uzmanı olmak için o zaman TUS'a mı girmek gerekiyor?
Tabii ki. Bu da aslında halk arasında çok bilinen bir şey değil. Adli tıp uzmanı deyince herkes yani ne iş yapıyor, ne oluyor ya geliyor. Adli tıp uzmanı da diğer tıp branşları gibi tıpta uzmanlık sınavıyla girilen bir ihtisas alanı. Dolayısıyla adli tıpa girmek için de TUS'a girip belli bir puan kazanmanız gerekiyor. Son zamanlarda da puanları ne yazık ki ülkemizin sağlık sistemi nedeniyle hekimlerimizin klinik branşları istememesi nedeniyle tercih edilen bölümler arasında aslında. Eskiden asistan bulunamazmış ya adli tıpa.
Evet.
Ama şu anda puanları yükselmekte ve dediğim gibi ya insanların temel mottosu şu olduğu gibi. Ben hasta görmeyeyim, ölüden bize bir zarar gelmiyor, <laughs> canlıdan zarar geliyor. Ne yazık ki böyle bir durumdayız ve benim de mottom aynı. Yani ölen bir insandan bir doktora zarar gelmez. Kişisel koruyucu ekipmanını kullanırsan, tüberküloz falan kapmazsan, morgda otopsi işlemleri sırasında bir biyolojik önlemlerini alırsan bir şiddete maruz kalmazsın yani.
Evet. Peki hocam, adli tıp uzmanı ne iş yapar?
Adli tıp uzmanı diğer klinik branşlardan farklı olarak adli tıp uzmanının ülkemizde bir klinik muayenehane açamaz adli tıp uzmanı ama adli tıp uzmanı söylediğim gibi bir teknik bilirkişidir aslında. Dolayısıyla bu teknik bilirkişi görüşüne ihtiyaç duyulan her yerde iş yapar adli tıbbi konularda. Eğer devlette çalışıyorsanız sadece devletin resmi bilirkişisi konumundasınız ve bu konuda savcılıklardan ya da mahkemelerden gelen soruları cevaplamakla yükümlüsünüz. Burada resmi bilirkişi olarak devlette çalışan bir adli tıp uzmanının yaptığı işler nelerdir? En önemlisi ve halk tarafından da en çok bilinen otopsi işlemleri. Sonrasında dediğim gibi vücut dokunulmazlığını ihlal niteliğindeki yaralanma dediğimiz, bunu biraz daha teknik olmaktan çıkarıp açıklarsam, mesela bir kişide bir yaralanma meydana geldi kavga sonrasında ya da bir trafik kazası sonrasında.
Mahkemeler, savcılıklar bizden şunu talep eder. Bu yaralanma kişinin hayatını tehlikeye soktu mu? Ya da bu yaralanma kişinin organlarından birinin zayıflaması niteliğinde mi? Ya da bu yaralanma yüzde sabit ize neden oldu mu? Çünkü bunların hepsini değerlendirmesi sonucunda savcılık bir ceza talep edecek ve bunların ağırlığına göre cezalar değişecek. Onun için bunların tıbbi değerlendirmesini adli tıp uzmanı yapar. Diğer yandan ceza ehliyeti değerlendirmesini yapar adli tıp uzmanı. Bu ne demek? Bir kişi akıl sağlığı nedeniyle bir kişinin ceza ehliyetinin tam olması için suç işlediği zaman ceza ehliyetinin tam olması için bu kişinin tam bir iradi hareketle akıl sağlığının yerinde olarak ve ne yaptığının farkında olarak cezayı işlemesi gerekiyor. Bunun da değerlendirmesi yine bir tıbbi konudur. Adli psikiyatristlerin işidir. Adli tıp uzmanı psikiyatri uzmanlarıyla birlikte bu karar verir, bunun değerlendirmesini yapar.
Peki hocam, araya gireceğim. Adli tıpçıyı ya da adli tıp psikiyatristini kandırmak mümkün mü bu konuda? Deli rolü yapıp cezadan yırtmak mümkün mü?
Şöyle, bunların kantitatif dediğimiz, yani elde matematiksel sonuçlarını ölçen bir şey yok. Sonuçta sadece hekimin değerlendirmesine göre, yani bir kişinin kan değerine bakarak alkol değerini ölçebilirsiniz. Ya da bir kişinin kan değerine bakarak anemisi olup olmadığını değerlendirebilirsiniz. Fakat bir kişinin davranışları ve klinik değerlendirmesi nihayetinde bu kanıya vardığınız için sonuçta bu kanıyı hekimin sadece muayene ve gözlemi, tabii çok bazı durumlarda MR gibi kişinin bilişsel kognitif durumunu değerlendirmek için MR gibi bazı görüntüleme yöntemleri tercih edilebilir. Fakat bunlar çok ekstrem durumlar. Genelde sadece kişinin muayenesi ve klinik değerlendirmesi sonucunda karar verildi. Bununla ilgili daha önce Amerika'da yapılan bir çalışma vardı. Hatta bir Guguk Kuşu filmi hatırlarsınız.
Evet. Hı hı.
Yani doktorları aldatılabilir mi? Tabii ki aldatılabilir. Ama Adli Tıp Kurumu'nda bu işi 4. İhtisas Kurulu yapmakta ve bu konuda bir jüri önünde değerlendirilmekte.
Evet, tek bir hekim değerlendirmiyor değil mi?
Yani tek bir hekim değerlendirme. İlk değerlendirme tek hekim değerlendirmesi olabilir. Genelde savcılar ya da hakimlikler, mahkemeler bununla yetinmeyip kurul değerlendirmesi isterler.
Hı hı.
Dolayısıyla bir jürinin önünde değerlendirilir. Çok uzattım ama bu işin şeyi bu. Bu bir kantitatif değerlendirme olmadığı için tabii ki hekim yanıltılabilir. Fakat hekimin tecrübesi, daha önceki deneyimi, daha önceki hastalardan gözlemi, bunların hepsi birlikte, hastanın tıbbi geçmişi hepsi birlikte değerlendirilip karar verildiği için hata yapılmamaya çalışılır. Ama bir kişi hekimi aldatabilir mi? Çok profesyonelse aldatabilir.
Evet. Peki hocam, ortamlarda mesela yeni biriyle tanıştığında adli tıp doktoru olduğunu söylediğinde genelde ilk aldığın tepkiler neler oluyor?
<laughs> Yüz ifadelerini gösteremem şu an burada ama çok fazla adli tıp uzmanı olmadığı için insanlar çok fazla doktorla, hekimle tanışabiliyor. Çok fazla hekim tanıdıkları oluyor ama çok fazla adli tıp uzmanı tanıdıkları olmadığı için genelde ilk bir şok evresi oluyor onlar açısından. Nasıl ya, her gün ölümü görüyorsun, her gün otopsi yapıyorsun, şey yapıyorsun.
Her gün ölü mü görüyorsun hocam peki?
Yani adli tıp uzmanının en önemli işlerinden biri ölüm değerlendirmesi, yani tanatolojik değerlendirmedir. Fakat her gün ölü görmüyoruz tabii ki. Az önce bahsettiğim gibi adli tıp uzmanının diğer birçok işi var. Ölüm de bunlardan bir tanesi.
Evet.